Değerli izleyiciler, saygılar, sevgiler. Uzun zamandır sizlerle görüşemedik. Bu aralar son yani 3-4 gündür bu bazı konular dönüyor ortada, onun için. Aslında çok fazla konu var anlatılması gereken de, yani herkesin bildiği, herkesin malumu olan konular şu anda Sedat Peker dile getirdiği için çok fazla rağbet görüyor. Aslında inanın buna %99'u belli olan, devlet tarafından bilinen olaylar. Dün zaten Saygı Öztürk bundan televizyon programında bahsetti diye rahatsız oldular. Hemen bu konuyla alakalı karşı savunmaya geçtiler. Buna cevap vermeye kalktı Sedat Peker cephesi. Bunların hepsi biliniyor. Herkes tarafından biliniyor. Herkes derken yani devlet kademesinde hakim biliyor, savcı biliyor. Dava dosyalarına konu olmuş. İşte en son bu AKP milletvekili kadının kocasıyla boşanması mevzusundaki olan olaylar. Bunların hepsi zaten mahkeme kayıtlarında var. Bakın Sedat'ın son birkaç mevzudur anlattıklarının hepsi mahkeme kayıtlarına girmiş ve icra dosyalarında konu olmuş olaylar. Sedat diyor ya biz her yerdeyiz. Hiçbir yerde değilsin Sedat. Sen Dubai'de oturmuşsun bir tane evin içinde öyle kendi kendine, yok bana tweet atmama izin vermiyorlar. Yok bir şey yapamıyorum. Onu ancak işte şu an sana tutunan belli bir bu enayi gazeteciler var ya, Yavşaki tarikatı üyesi. Hani ben size geçen bir isim takmıştım. Yavşaki tarikatı üyesi diye. Ancak hani senin o Yılmaz abin var ya, Yılmaz Özdil denen, İsmailsaymaz denen enayi gazeteciler peşine taktığın. Sadece onlar inanır sana. Sana başka kimse inanmaz. Gerçek halkta senin harbiden böyle bir tane inananın yok. Ancak bu muhalif kesimde çevrene topladığın hükümet iktidar düşmanı olan, ben onların tarafı değilim Allah'a çok şükür. Senin gibi onların ne cebine para koyduk ne onlar için mitingler yapıp sözler konuştuk. Hani diyordun ya memlekette hayat pahalı diyenler baba bana pardon anne bana yeni baba bul diyen pezevenklerdir diye memlekette hayat pahalılığından bahsedenler. Sonra kalkıyorsun tweet atıyorsun, diyorsun ki insanlar çocuklarına kitap alamıyor, defter alamıyor. Yani konu bundan ibaret. Abilerinle ters kalmasan şimdi sen bu konulara girmeyecektin. Türkiye'de gaz çıkarsan 300 kişi toplanıyordu. Öyle bahsettikleri gibi 3000 kişi, 5000 kişi toplanmıyordu. Hepsi belli zaten. Senin izlemeye gelenlerin sayısı. Şimdi diyorsunuz ya işte bizi izlemeye geliyorlardı, biz resim çektiriyorduk bilmem ne diye. Daha önce de anlattım bu resimleri niye çektiğinizi. Yarın bir gün ortaya bir şey çıkarsa kardeşim biz herkese resim çektiriyoruz. Resim çektirdik diye bu adam bizim arkadaşımız mı, dostumuz mu? Yani bunu bizim kabullenmemiz lazım diye.
Şimdi o peşine taktığın gazetecilerle dezenformasyon yapıyorsun. Ne yapıyorsun? O gazeteci bir tane onu katmamıştım. Onu da katayım bu sizin Yavşaki tarikatındaki gazetecilere. Murat Ağırel. Ona haber göndermişsiniz birkaç gün önce. Yok bize suikast düzenlediler. İşte pardon düzenleyecekler. 25 milyon dolara anlaşmışlar. İnan buna seni 20 dolara öldürecek çok adam var. Öyle 25 milyon falan da değil. Yani 20 dolara değil, onu da hatırını aldılar hani ayıp olmasın diye. Bedavaya seni öldürecek çok adam var Sedat. O deliğinden bir çık. Saklandığın yerlerden bir çık. Delikanlı gibi sokakta iki adım at tek başına. Bak bakalım başına neler geliyor. Bırak öldürmeyi. Bak bu memlekette ne oldu gördün değil mi? Ha ben Irak'ta yaşadım, gördüm. Saddam Hüseyin öldü diye oradaki insanlar o Saddam Hüseyin'e layık gördükleri adamı yalnız bıraktıkları konuları daha önceki videolarımda anlattım. Saddam Hüseyin'i diyor şimdi yalvarıyor, yani yalvarıyor demeyeyim de yani kendi kendilerine şey yapıyorlar ya, biz bu hatayı nasıl yaptık? Muammer Kaddafi koskoca bir ülkenin başkanıydı. Gördün değil mi? Kendi halkı sokak ortasında linç etti. Yani sen öyle hiç öyle hayaller kurma. Kendine kıymet biçme. Kimse seni öyle 25 milyon dolara falan birini bunu öldürün bilmem ne diye öyle planlara girmez. Seni bedava öldürebilecek çok insan var. Onun için sen öyle köşe bıçak kaçıyorsun. Çık bakalım bir tane bir sokakta yürü. Adamsan eğer. Ondan sonra bir bak başına neler geliyor. Ha bu Murat Ağırel işte haber yapmış. Demiş ki 25 milyon dolara Sedat'ı öldürecekler. 2 gün sonra da evin önünde ateş ettiriyorsun. Gene aynı. Her zamanki taktik. Çevrendeki en zayıf halka. Ulan bak Tolga'yı öldürttün. Üstünde dövmesi vardı. Bizi harcadın, dövmemiz var. Adam kafasına Peker yazmış. Gittin adamı vurdurttun ya. Sen nasıl bir kansızsın Sedat ya. Harbi var ya. Yani hani diyorsun ya ben bilmem ne kursağında büyümedim diye. Sen çok farklı kursaklarda büyümüşsün. Muhtemelen o annenin çocuğu değilsin sen. Buna inan. Çünkü insan olan bunları yapmaz. İnsan olan, insanoğlu bunları yapmaz. O İsmail Küçükkaya, onu da o listeye dahil ediyorum. Yavşaki gazeteciler listesine. O Murat Ağırel'le program yapmışlar. Orada diyor ki sen diyor çok acar bir gazetecisin diyor. Bu konuları iyi araştırıyorsun. Oğlum siz harbi gerizekalısınız lan. Harbi siz gerizekalısınız, çıkmışsınız orada gazetecilik diye konuşuyorsunuz. Ardından bir gerizekalı daha. Yıllarca Türkiye'de organize şubeyi kuran, organize şubenin kuran demeyeyim de yani ilk organize şube Türkiye'nin ilk organize şube müdürü Adil Serdar Saçan.
Adil Serdar Saçan çıkmış dün televizyon programı birinde diyor ki Sedat Peker'e diyor bu gözdağıydı Omerta. Omerta ne? İtalyan mafyasının sessizlik kanunudur. İşte Mario Puzo'nun romanlarında geçer. İtalyan Sicilya mafyası sessizlik yemini ederler. Bir daha hiç bu konularla konuşmayacağız. Yani kardeşlik yemini, sessizlik yemini. O gruba girerken böyle bir yemin edilir. İşte kan akıtılır, ellerinde kağıt yakarlar. Hani ben bunu yaparsam bu kağıt yanayım gibisinden böyle yeminler ederler mafyaya girerken. Adil Serdar Saçan, harbi sen de saça sürecek akıl yokmuş. Aslında onun bizim halkımız arasındaki anlamı o değildir. Saça sürecek değil de siz anladınız o kelimenin ne anlamı olduğunu. Adil Serdar Saçan bir programda çıkmış diyor ki Sedat Peker'e bir gözdağı, Omerta kanununa uy, sessizliğini koru diyorlar. Oğlum siz harbi gerizekalısınız. Hepiniz bak. Hepinize söylüyorum. Saydığım gazeteciler. Murat Ağırel, İsmail Küçükkaya, Adil Serdar Saçan. Bir olay olduğunda her zaman dünya genelinde bir mantık vardır. Nedir? Bir olay yapıldığı zaman bunun kime faydası olur? Veya bir şey yapıldığı zaman adam bir iş yeri açıyorsa kendine faydası vardır. Evleniyorsa <laughs> işte atıyorum kendi eşi olur, çocuğu varsa baba sahibi, yani baba olur, evlat sahibi olur. Veya bir olay yaparsa, giderse bir yerde, şimdi bir örgüt, isimsiz, yani isim söylemeyeyim, veya birileri bir şey yaptığı zaman onun kendine faydası olur. Şu anda Sedat niye uğraşıyor? Niye kendi evine ateş ettiriyor? Veya birisi gelip onun evine niye ateş ediyor? Yanında 5 tane resim var ama dediğim gibi o resmi ne diyecekler? Ya ben herkesle resim çektiriyorum. O resim çektirme konuları ben daha önceki videolarımda anlattım. Sırf bunlara zemin hazırlayabilmek içindi. Bir düşündü, plan yaptı. Şu an çember daraldı. Ne yaparım? Nereye giderim? Başka bir ülkeden nasıl oturum alırım? Ha bakın benim evimi elimden aldılar. Bunun temel kaynağı bu. Benim evimi elimden aldılar. Benim evime de bir silahlı saldırı olursa derler ki bakın bu adama ne kadar baskı yapılıyor Türkiye'de. Atıyorum Avrupa Birliği'nde bir ülkeye dahi gidebilir belki. Bu savunmalarla Türkiye'de baskı görüyorum, evimi elime aldılar. Bir de diyor ki yani Sedat'ın hazırladığı zemin bu ama herkes buna alet oluyor. Bir de diyor ki orası benim aile evim. Aile evim falan değil. Orası Sedat'ın aile evi değil. O gazeteci İsmailsaymaz. Harbi sen Yavşaki tarikatı üyesisin. Oğlum bir araştırın lan, gazetecisiniz madem. Gidin bakın tapu kayıtlarına bakın. Orayı ha bakın. Şimdi AK Parti o milletvekilinin kocası işte kardeşi işte diyorlar ki borsada, Sedat diyor ki borsada bunlar yolsuzluk yaptı. Açın bakın. Borsadaki bu operasyonlar yani nasıl operasyon? Birilerinin parasına çökme operasyonun ismi keriz silkelemedir. Bakın keriz silkeleme. Bu tabir nereden girdi literatüre biliyor musunuz? Sedat Peker'in abisi Vedat Peker Polat Tower'da Yalçın Kaya, buna benzer borsanın böyle yasakları, simsarlarla Mecnur Çolak, Mecnun Otyakmaz değil Sivasspor Başkanı olan. Esas reis Sedat'ın reisi odur. O değil. Mecnun Çolak eski Fenerbahçeli futbolcu. Bunlar borsada keriz silkeleme adı altında, yani şu andaki bu yapılan operasyonun aynısını yıllar önce yaptılar. Herkesin parasını çaldılar. İnsanların paralarını çaldılar. Yatırımcıların paralarını çaldılar. Bazı hisseleri şişirdiler. İnsanların parasını çaldılar. Şu anda yapılan da bu aynısı. Bu bir tane AKP'li milletvekili ve kocası ve abisi tarafından yapılan. Bu operasyonun ismi keriz silkeleme, bu operasyonun ismi, yani bu lügata girmesinin de sebebi Sedat Peker'in abisi Vedat Peker'dir. <clears throat> Yani bazı şeylerin peşine düşerken kim nereden ne taraftan ne için yapıldı bunları bir araştırın ilk önce. Veya kim nasıl yaptı. İsmailsaymaz diyor ki orası diyor ailesinin evi. Hayır, ailesinin evi değil. Geçen Twitter'ını okuyun Sedat'ın, orada diyor ki benim babam Poker Ahmet, ondan diyor blöf yapmayı öğrendim. Hani ona benzer bir kelime kullanmış. Poker Ahmet, Sedat Peker'in babası benim cezaevi arkadaşım. Biz hatırlamıyorum 6 ay 7 ay beraber aynı cezaevinde aynı yan yana yataklarda kaldık. Kendisi diyordu oğlum benim çocuklarıma inanmayın diye. Bütün çocukları için. Hiçbiri inanmıyordu, görüşmüyordu. Babasının öyle bir mal varlığı falan da yoktu. Vedat Peker o borsa operasyonlarını yaparken tanıştığı bir çocuğun ailesinin evini, babası ölüyor. Çocuk, evin sahibi de Amerika'da. İyi bir araştırın bu haberleri. Sedat Peker diyor ya baba yadigarı diyor. Nereden baba yadigarın senin? Senin baban nerede oturuyordu? Herkes biliyor. Ben de biliyorum. Sen de biliyorsun. Ama işte kimle konuşursa bizim halkımız ona inanıyor. Bana da inanmayın ama araştırın. Gidin bakın tapu kayıtlarına. Orası ne zaman onlara geçmiş. Çocuğu götürüyorlar notere, imza alıyorlar. Bu evi satın alacağız diye. O da güveniyor. Bakıyor karşısında koca koca adamlar var. İmza veriyor, sonra hadi lan yürü git diyorlar. Çocuk ondan sonra topluyor pılını pırtını Amerika'ya gidiyor. Başına başka bir şey gelmesin diye. Ha Sedat Peker diyor ya evde aile hatıralarım var. Aile hatıraları yok Sedat Peker'in evde. Ne hatıralar var size söyleyeyim. Mesela bir tane pilavcıyı dövdü. En büyük icraatı o zaten. Ondan sebep cezaevinde kaldı. Diyor ya FETÖ'den tutuklu kaldım. FETÖ'den Sedat Peker hayatı boyunca sadece 6 ay tutuklu kaldı. Bir ikincisi Ukraynalı bir kıza evde tecavüz etti. Oradan var hatırası. Yani Sedat Peker'in o evde çok hatırası var. Diyor ya bana ailemden kaldı, benim o evde hatıralarım var. Onun için bu konuları biraz araştırın. Ama tekrar söylüyorum, Adil Serdar Saçan. Harbiden sende saça sürecek akıl yokmuş. Sen nasıl yıllarca organizenin başında durdun? Diyorsun ki Sedat Peker'e Omerta sessizlik yasası uyguladılar. Hani sesini çıkartma diye ya. Harbi ayıp ya. Saygı Öztürk güzel yazmış. Ona demişler öyle değil diye. Bu anlattığı Sedat Peker'in bütün anlattıklarının hepsi mahkemelerdeki icra davalarında, boşanma davalarında, mahkeme kayıtlarında geçen olaylar. Ha işte gazeteci ulaşamıyor veya ne bileyim gazeteci yok zaten piyasada şu anda. Ötekiler iktidarın kılıcını sallıyor. Bu taraftakiler de onları susturmak için Sedat'a sarılıyor. Kimse de demiyor ki Saygı Öztürk gibi. Bunlar zaten kayıtlı kardeşim.
Bunlar kayıtlı zaten, bir gün gelince ortaya çıkacak demiyor kimse. İnşallah çıkar. Ben her zaman söylediğim bir şey var. Bu videoları çekmeye başladığım ilk günden beri söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Bu ülkede mahkemelerde karar verilirken, hüküm kurulurken bir şey söyler. Yüce Türk milleti adına. Yüce Türk milleti adına İnşallah bu işin peşine düşecek polisler, onlara bu izni verecek savcılar ve bunların bu haksızlıkları, namussuzlukları, ahlaksızlıkları yapanların cezasını verecek hakimler de olacağına ben inanıyorum ve o günlerde çok yakında. Değerli vaktinizi ayırıp beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.